Evet arkadaşlar, elimize bir tost makinesi geldi. Sebebi de ısıtmıyor olması. Şimdi biz onu açtık. İçine bakacağız. İşte nerede eksik var, nerede hata var. Onları ölçeceğiz teker teker. Bu arada biz tabii önceden ölçtük. Sıkıntımız bu termik sigorta çıktı. Birazdan onu göstereceğim. Ne işe yaradığını, nasıl bakıldığını göstereceğim. Şimdi ilk önce bakacağımız yer fişimiz. Tabii bunun için buradan kademeyi diyot ya da buzzer, artık ne diyorsanız o konuma alıyoruz. Çalıştığında şu şekilde dokunarak ötüyor görüyoruz. Şimdi kabloya bakacağız. Konumumuz ilk önce kapalı konumda anahtarımız. Herhangi bir ucuna dokunduruyoruz. Dokundurduk. Gelip buradaki uçlara bakıyoruz. Baktım ötmüyor. Baktım ötmüyor. Demek bunlara bağlı değil. O zaman diğer uca geçiyorum. Amacımız fazı bulmak bu arada. Buna geçiyorum. Dokunduruyorum. Ötmüyor. Dokunduruyorum, ötüyor. Demek ki faz ucumuz burasıymış. Şu an buna bağlı gördük. Demek ki nötr de diğeri. Daha doğrusu nötr hattını içe taşıyan hat. Sonra anahtarımızı açık konuma getiriyoruz. Bu sefer demin fazı bulmuştuk. Yine faz ucuna getiriyoruz. Bakalım anahtar iletime geçiyor, ona bakacağız. Biraz önce şu uç ötmüştü. Yine ötüyor. Açtığımız için anahtarı şu ucu ötmesi lazım. Bu da ötüyor. Demek ki anahtarda ve fişimizde sorun yok. Bundan sonra geçeceğimiz aşama bu oluyor. Bu ne? Termostat. Buradan çıktı. Termostat. Görevi nedir? Tost makinesini açmak ve derecesini ayarlamak. Şimdi bu döndüğünde, hani eğer görebiliyorsanız şurada iki tane pin var. Buna birbirine dokunuyor veya açılıyor. Burada amaç bunların dokunduğunda acaba paslanmış mı? Yani paslanmışsa iletim geçmeyecek. Bu bozuk demektir. Şimdi ona bakacağız. Normal şartlarda şimdi açıkken bu ucu görüyorsunuz. Açıkken ölçüyoruz. Şu iki ucunu ölçüyoruz. Gördüğünüz üzere iki uç ötmüyor. Çevirdiğimizde, kapattığımızda dokundu şimdi şuraya. Şimdi ötmesi lazım ki paslamadığını görelim. Bakıyoruz. Ötüyor. Demek ki termostatta sıkıntımız yok. Ondan sonraki aşama dirençle, daha doğrusu rezistansla bakacağız. Rezistansın şurada görüyorsunuz iki tane rezistans var. Bunların uçları biri burada, alttakinin. Bunların diğerleri küçük olması lazım. İşte 10 ohm, 15 ohm, 20 ohm gibi değerler olması lazım ki fazla direnmesin ve daha fazla, daha çok ısınsın. Bakalım şimdi diğerlerine. Dokunduruyoruz. 14.8, 15, 14.7 ohm gibi bir değer çıktı. Diğer ucuna bakalım.
Aynı şekilde üst rezistans için dokunduruyorum. Yine aynı değer çıktı. Demek ki rezistansınızda sıkıntı yok. Artık diyorsunuz ki neresi bunun sıkıntı olacak, başka ne kaldı? Son olarak bizim çıkardığımız şu değer kaldı. Şu termik sigorta kaldı. Bu termik sigorta cihaz çok ısındığında kendi kendine bu atarak cihazı durdurur ki yanmasın diye. Ama bu normal şartlarda bu ucundan bu ucuna, yani bunu çıkardığında bu arada burası. Şurada çıkartıyoruz. Faz ucu bu arada burası. Fazdan gelen bir uç. Fazla aktaran bir uç daha doğrusu. Bu şekilde buraya bağlı. Bunu ölçtüğümüzde normal şartlarda geçiş olması lazım ki çalıştığını anlayalım. Eğer geçiş yoksa patlamıştır bu. İçine geçişi sağlamıyordur ve çalışmıyordur. Bakalım. Uçlarını tabii önce yine buzzer diyot karesi aldık. Uçlarını ölçüyoruz. Bir ses. Pardon. Şöyle dokunduralım. Herhangi bir ötme sesimiz yok. Bakalım sağlam olan görüyorsunuz. Bu sağlam olan olduğu için çalışıyor. Bu şekilde hatamızı bulduk. Yani hatamız termik sigorta demiş. Bunu değiştireceğiz ve o tost makinemiz çalışacak. Evet, sonuç olarak termik sigortamızı takmış bulunmaktayız. Şuralardan lehimledik. Makaronla da sabitleştirdik. Ve şu an bağlı. Evet, görmüş olduğunuz tost makinemiz bozuktu ve termiği değiştirdik, termik sigortayı ve şu an gördüğünüz gibi kıpkırmızı, bayağı da sıcak, alev alev yanıyor. Çalıştı. Hayırlısı olsun. Kapatıyoruz. Levhaları takıyoruz. Ondan sonra afiyet tostumuzu yiyoruz. Tabii bunu sıcakken yapmayın.
Profesyonel malzeme olmadan evde kendi amatör malzemelerinizle bu tamiratı yapmanız önemli rica olunur.
Önemli tavsiye edilmez.